Çocuk mızrağını kaldırdı. Yaralı kurt artık nefes almakta zorlanıyordu. Onu öldürmeye niyetlendi ama o acınası haline dayanamadı. Bu yüzden kurtu kurtarmaya karar verdi. Kendisini ısırmaması için ipi alıp kurdun ağzını bağladı. Sonra nehir kenarına gidip onun yaralarını temizledi. Ertesi gün kurt çocuğun su içtiğini gördü. Ağzındaki ipi kopardı ve dilini dışarı çıkararak ona baktı. Çocuk önce korktu ama sonra bir taş kaseye su doldurup yavaşça yanına götürdü. Tam yaklaşırken kurt dişlerini gösterdi. Çocuk kaseyi yere koydu. Kurt niyetinin kötü olmadığını anlayınca suyunu bir dikişte içti. Ama açlık onları bekliyordu. Çocuk avlanmak için ormana çıktı. Şanslıydı. Bir yaban tavşanı buldu. Fakat mağaraya döndüğünde kurt gerçek yüzünü gösterdi. Tavşanı almak için saldırdı. Çocuk onu durdurdu ve gözleriyle "Burada patron benim" dedi. "Ben vermeden hiçbir şey yemeyeceksin." Zamanla aralarındaki bağ güçlendi. Çocuğun yarası iyileşmişti artık. Evine dönmeye karar verdi. Kurtu serbest bırakmak istedi ama kurt gitmeyi reddetti. O çocuk da sahibini bulmuştu. Çocuk ona Alfa adını verdi. O günden sonra Alfa onu korudu. Avda yardım etti. Soğuk gecelerde çocuğun yanına kıvrılıp bekçilik yaptı. Derken bir gün fırtına çıktı. Sığınmak için bir buz mağarasına girdiler. Ama orada onları bir kılıç dişli kaplan bekliyordu. Kaplan çocuğa saldırmak üzereyken Alfa araya girdi. Fakat gücü yetmedi. Yere savruldu. Çocuk son anda yayıyla kaplanı vurdu. Alfa ağır yaralanmıştı. Günler süren bakımla Alfa iyileşti. Birlikte yollarına devam ettiler. Sonunda çocuğun kabilesinin işaretlerini gördüler. Ama tam o anda Alfa yere yığıldı. Çocuk onu sırtladı. Kar fırtınasında adım adım yürüdü. Sonunda kabilesine ulaştı ve babasının kollarına düştü. Bayılmadan önce söylediği son söz şuydu: "Ne olur Alfa'yı kurtarın." Uyandığında ilk işi Alfa'yı sormak oldu ve o mucize gerçekleşmişti. Alfa yaşıyordu ama yalnız değildi. Alfa hamileydi. Bir süre sonra yavrular doğdu. O kurt yavruları zamanla insanlara alıştı. Onlara sadık ve cesur birer dost oldular. İşte böyle doğdu İnsanların ilk evcil köpekleri.